Onu nasıl tutacağız bizim abiyi? Aha CL girdi, arındırdım. Ölecek o, ölecek ölecek.
Al onu, al onu, sen onu al, sen onu al, ben şeye gidiyorum.
Tamam.
Abi açıyorum seni.
İnşallah karış birleştirmez.
Kendini kapattı bir tanesi.
Tamam. Çıkabilirsen çık oradan. Ben çok acıkıyorum.
Ayak kaskı patladı.
Bir tanesini aldım. Senin üstünden.
Beyler ben kaçtım.
Tamam abi gel.
Çok iyisin. CL'de biri var şu an, öldü.
Tamam. Kaç abi sen.
Kaskım patladı benim.
Tamam abi olsun, sıkıntı yok. Kurtar. Ben açtım üstünü falan filan orada. Bir tanesini de çektim.
Helal lan sana.
Bir tanesi gitti zaten.
Adam CL'ye mi düştü?
Evet CL'ye düştü.
CL yaptım adamı. Gelin atlayın, alın alın alın, itemleri alın.
Kestin mi sen?
Oy arındırma 4 kaçış yok 1 madenci yorgunluğu 2.
Topla topla.
<laughs> Enayi.
İksirim bitiyor.
Madene attım, madene attım, madene attım.
Gir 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 gir. Gir. Arkandayım gir.
Gir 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 gir. Sandık sandık şey alayım hemen.
Gir arkandayım.
Madenci. Madenci aldım.
Arındırdım, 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 arındırdım.
Attım teke. Vur.
Aa dur, arındırma şey var bende.
Tamam. Geri de geldi.
Hayır sen değil.
Ben gap yedim.
Yedim ben. İkisi de burada.
O da arındı, o da arındı, o da arındı, o da arındı.
Bir tane daha çocuk geldi.
Kanka bir tanesi beni tutuyor.
Bir tanesi de beni tutuyor.
Tamam ben biriyle iç içeyim. İkisi bana vuruyor, ikisi bana vuruyor.
Nikeman beni salmıyor bu arada.
Kaskı patladı öldü. Kaskı patladı öldü.
Tamam, öldü bir.
Abi şu Nightman'i alın. Abi öleceğim ben, öleceğim. Kaskım patladı.
Yere vur.
Geldim.
Vur yere vur. Geri de ölüyor.
Tamam Nike'la iç içeyim.
Geri de ölüyor.
Nike'la iç içeyim.
Kaçıyor.
Aha.
Çok iyisin, çok iyisin.
Attım attım attım.
Kası kırıldı. Öldü. Bunu da kestim.
Tamam. Çık içinden çık.
Madenci var, madenci.
Ölecek. Arındırdım, arındırdım, arındırdım. Gap yedi.
Ben setleri topluyorum. Bekle geleceğim.
Topla topla. Hiç sıkıntı yok.
Ay gücüm yokmuş lan.
Oy kılıca bak.
Aman kodumun enayileri. Bir daha arınacak kanka bu.
Geldim. Bekle. Hız güç içeyim. Videoda mısın?
Çıkmasın bak.
Videoda mısın? Çekil ben geldim.
Aa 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 öldüm öldüm.
Bir yeri bir şey patladı.
Vur vur geldim ben.
Aa, bir daha arındı, bir daha arındı, öldü.
Çıkarma çıkarma.
Bu kadar basit.
Öldü. Öldü.
Abi claim'de yapacak bir şey yok o zaman.
Aramışsın cana tatildeyim.
Mert, titanyum kas var mı sende?
Ben AFK'yim.
Mert ölüyorsun. Tuttum.
Oğlum ben
Tuttum.
At at.
AFK'yim zaten.
Atarsın. Atarsın.
Ananın amını.
Arkalarındayım. Arkalarındayım.
Ya oğlum bir tane kask yok mu amına koyacağım ya.
Arındırıldım. Yine arındırıldım.
Ah!
Attım. Claim'de. Claim'de kanka adam. Tut şunu tut.
Okey ittim ben. Attım.
Attık. CL attık. Gir vur.
Attık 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 attık.
Güzel.
Vuruyorum. Ölüyorum.
CL içine girecek adam.
CL içe girdi kanka adam. Kapat kapıyı.
Bekle geliyorum, bekle geliyorum. Oyala, oyala geliyorum, oyala geliyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Size.
Ölür bu. Ölür bu burada. Ölür bu burada. Ölür bu burada. Pot basıyor.
Geldim, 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 geldim.
Bana vurmayın da.
Kaskı patladı.
Öldüm yeminle. Öldüm oğlum, bana vurdunuz.
Yattı. Yattı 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 yattı. Tamam sıkıntı gel geri gel.
Bana vur.
İki kral gel kardeşim geri. Arkan geldi.
Arındırdım.
Arkan geldi. Vur şu arkana. Vur şu arkana artık. Vur şu arkana. Düştü CL düştü.
Ah son anda.
Düştü, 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 düştü.
Ah bir düştü, bir düştü biri.
Vurdum ona bir tane. Şu an var ya full CL'de bu satıyor.
Vur.
Vur bir tane, vur bir
Sende.
Okey bir daha vurdu, bir daha vurdu.
tane şuna.
Aa çocuk da claim'e girdi. Bu çocuk da claim'e girdi. Aa düş.
Vur, vur, vur.
Ah be düşmedi.
Tuttum, tuttum.
Tamam.
Vur.
Vallahi indi. Vallahi bitti.
Nasıl da attım claim'e ya?
Çok iyisin.
Yat
Oğlum,
Al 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 al.
Gel.
topla.
aşağı geri zekalı.
Neyi biraz.
Atarım. Vurdun ya sekti orada.
Adamlar dalıyor, atmayı oyna, atmayı oyna.
Aha siktim ananı.
Aha gerizekalı.
Girdi enayi. Enayi, tut, tut.
Üstünü kapatsanıza sessizler. Blok varsa üstünü kapat.
Arındırdım.
Arındı, onu sikeyim. Vur, enayi.
Aa diğeri de burada, diğeri de burada, diğeri de burada.
Ayakkabım tamam sıkıntı yok.
Evet.
Nerede? Kaçıyor bak. Aa enayi.
Setsizleri var mı yukarıda itemleri alabilecek?
Yok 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 hiç kimse yok.
Kanka sen yarrağı yedin ya. Çok da şey yapma.
Çok da sikerler o anay. Ya öyle demeyelim de yani.
Ya bu gitti tamam ya bu çocuk gitti.
Ayıp olmaz.
Onda arındırma 4 var ha bu arada. VIP alansa arındırma 4 var.
Bunda mı? Yok yok diğerinde arındırma 4. Gap'i de yiyemeden öldü.
Bak sen.